Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yiyecekleri renklerinden bulma oyunu oynayacağız. Oyunuma başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Ha bir de beğen tuşu var, ona da basın, tamam mı? Haydi bakalım başlayalım şimdi. Oyunumuza başlarken ortada bulunan eğitimle başla çarkına ben tıklayacağım. Çıkan renge göre meyve ve sebzeleri seçeceğiz sizinle. Haydi bakalım. Hangi renk gelecek acaba? Evet, sarı. Sarı renk yandı. Sence aşağıdaki meyve ve sebzelerden hangisi sarı renk? Marul, havuç, yaban mersini, limon, domates, patlıcan. Düşün istersen. Evet, limon. Aferin, bildin. Şimdi çarkımıza tekrardan basıyorum. Bu sefer hangi renk yanacak acaba? Kırmızı yandı. Gördün değil mi? Yanıp yanıp söndü orada. Alttaki meyve ve sebzelerden hangisi kırmızı renk sence? Marul, çilek, muz, yaban mersini, armut, kavun. Muz değil, hayır. Muzu az önce söyledik. Muz sarı renkli bir meyve. Evet, doğru bildin, çilek. Aferin sana. Evet, tekrar şarkımıza basıyorum. Evet, mor yandı. Bu sefer hangisi acaba? Elma, havuç, muz, patlıcan, armut, domates. Hangisi? Mor olan. Evet, doğru bildin. Patlıcan. Aferin sana. Tekrar basıyorum çarkımıza. Mavi. Aa, mavi ne var acaba? Mavi renkli bir yiyecek. Bunu düşünmem gerek biraz. Marul olabilir mi? Peynir ya da böğürtlen, domates, armut, yaban mersini. Biraz düşünmem lazım bunu. Yaban mersini olabilir mi? Bakalım bir. Evet, doğru bildin. Yaban mersini. Aferin sana. Tekrar eğitimle başla çarkımıza basıyorum. Bu sefer turuncu yandı. Evet, turuncu ne olabilir acaba? Marul, muz, havuç, yaban mersini, domates, patlıcan. Hangisi acaba? Havuç olabilir mi? Evet, havuç. Gördün mü? Aşağıda da yandı havuç. Aferin sana. Tekrar eğitimle başla çarkımıza basıyorum.
Yeşil. Yeşil ne acaba? Ne olabilir? Resimlere bakıyorsun öyle değil mi? Balık, peynir, böğürtlen, domates, marul, ekmek. Hangisi sence? Böğürtlen, hayır, böğürtlen değil bence. Domates zaten yaptık. Hayır, domates olmaz. Marul olabilir mi? Deneyelim mi be? Evet, aferin, doğru bildin. Marul. Tekrar eğitimle başla çarkımıza basıyorum. Evet, mor. Mor ne olabilir aşağıdakilerden sence? Elma, havuç, muz, armut, erik, domates. Erik olabilir mi? Mor bir erik. Evet, doğru bildin. Aferin sana. Tekrar eğitimle başla çarkımıza basıyoruz. Evet, sarı yandı. Sarı. Sarı ne olabilir? Erik, havuç, yaban mersini, kaşar peyniri, domates, patlıcan. Evet, kaşar peyniri. Doğru bildin. Aferin sana. Tekrar eğitimle başla çarkımıza basıyorum. Evet, yine turuncu yandı. Acaba ne olabilir? Marul, muz, kabak, yaban mersini, domates, patlıcan. Evet, kabak. Doğru bildin. Aferin sana. Evet, eğitimle başla çarkımıza tekrar basıyorum. Yeşil yandı. Yeşil ne olabilir acaba? Balık, peynir, havuç, domates, brokoli, ekmek. Evet, brokoli, minik minik yeşil ağaççıklar. Aferin sana, doğru bildin. Evet, bu oyunumuz da buraya kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Hoşça kal.